Evet, tekrardan merhabalar. Selamlar, saygılar, hürmetler. Geçecek diye hep doğru bir kelimeyi arayan kalbim, tekrar tekrar o kelimeye dolanan dilim, yalnızlığında çaresizce kaleme sarılan ümidim, iyi ki varsın. Evet. İyi ki hayallerimizi, düşüncelerimizi aktarabileceğimiz kalem tutan ve kelimelerle oyun oynamayı seven bir halimiz var. Eğer o da olmasa hakikaten ee, bu dünya başka türlü çekilmez. En azından yazdıklarımızla dans edebiliyoruz ki bütün ötelenmiş, itilmiş, kakılmış her türlü duygu, düşünce ve fikirleri arkada bırakabiliyoruz. Köhneleşmiş yani Türkiye, Türk insanının e, düşünceleri, düşünce atmosferi o kadar kirli ki düşünce hayatı, fikir dünyası bambaşka şeylerle odaklanıyor. Son yıllardaki bu kirlilik her şeyle artık tonlarca temizleyici de kullansanız, yani milyonlarca ton temizleyici de kullansanız temizlenmesi mümkün değil. Temizlenmesi mümkün değil ama mutlak surette bu temizlik olacak. Başka kurtuluşu yok. Temizlik dipten ve temelden başlamadığı sürece olabilmesi mümkün değil. Bu temizliği ilk etapta idareci ve yöneticilerden başlayıp halkın en son noktasındaki en kusursuzum, ben bu dünyada işte hiçbir şeye bulaşmadım diyebilecek insan neredeyse Türkiye'de kalmadı denecek kadar artık az hale geldi. Çünkü e, bunu niye söylüyorum? Bunu söylememdeki neden şu. E, herkes adaletten, hukuktan, hukuksuzluktan bahsediyor. E, her kesimden birileri tutuklanıyor. E, bunun bir suçu yoktu. Peki kardeşim, kimin suçu var bu ülkede? E, kimin suçu olduğunu da biliyorsunuz. Peki o suçu olanlara niye müdahale etmiyorsunuz? Ya da o suçu olanlara müdahale edildiğinde niye e, onları savunmadınız? on yedi yirmi beş on yedi yirmi beş sonrasında her kesimden birileri e, karşı cenaha sokağda her kesimden herkes karşı cenaha küfretmeye e, çalışıp küfretmek için mücadele ediyordu. Ben küfredeceğim, sen küfredeceksin. Kim küfrederse o koltuğu, krediyi, makamı, mevkiyi, her şeyi kapıyordu. Öyle değil miydi? O zift sözler, kim söylemişti o sözleri? Şimdi tutuyorlar insanlar. E, biz ne suç işledik? Gazeteci. E, işte geçen gün e, gözaltına alınan e, Timur Soykan. E, işte biz vazgeçilmez gazetecileriz. Sizin vazgeç- sizi vazgeçilmez kılan şey nedir peki? Bana bunu birileri anlatabilir mi yani? Çok merak ediyorum. Hakikaten sizin gibi bir gazeteci güruhunu eli suya değmeyen, yıllardır ülkede içeride yatan insanlara gazeteci demek ve onlara gazeteci müsveddesi deyip de sizin gibilerin ülkede ee, siz ne yaptınız yani? Hangi söyleme karşı çıktınız? Hangi hırsızlık düzenine karşı harekete geçip iktidarın karşısında dikildiniz? İşte Özlem Gürses denilen ee, çığırtkan diyorum ben ona. Ee, bugün yine herhalde e, bir tane milletvekiline sataşmış. Yani bu ayağına pranga takıldı diye ortalığı ayağa kaldırdı. İşte nasıl bize e, ayağımıza pranga takarsın. Peki ne yapılması gerekiyordu? Cezaevine atılsanız ne olacak? Ortalığı daha çok ayağa kaldıracaksınız bu sefer. Gereksiz yere kahraman olacaksınız. Gereksiz yere. Hakikaten insanların gereksiz yere kahraman edilmesi de bu dönemin en bariz ortaya çıkan göstergesidir. Bana göre bu insanlar hakikaten bunların hiçbirini hak etmiyor. Hak etmiyor. Yani biz söylemlerimizde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki kardeşim, kalpler barışırsa toplumlar da barışır.
Biz artık kinimiz, kalplerimizde kin ve nefret taşımayalım. Bu toplum birbiriyle kucaklaşsın ki, ama bunu istemiyorlar. Çünkü bunlar bu toplumun efendileri olarak, bunlar bu toplumun efendi, yani ee, gazetecileri olarak efendi her kesimin içerisindeki o e, elit güruh yaşamaya devam edecekler. Efendilikleri ellerinden alınmamış olacak. O Anadolu'dan çıkmış, elleri topraklı insanlar gazetecilik okuyup, hukuk okuyup, adalet dağıtırken, hukuk dağıtırken, güvenlik birimlerinde çalışırken, asker olurken ee, bu e, söylemlerini başkalarının e, kabul edememesi, bunların bunu kabul edememesi hakikaten e, benim nutkumu tutuyor. Ya kardeşim, yani bu ülkenin her yerinden insan çıkıp her yerde bir şekilde başarılı olduğunda, kendisini kanıtladığında niye bir her bir şey olamıyor da sadece siz her bir şey olabiliyorsunuz? Her bir şey olabilmek için her birimizin sizlerden ne farkımız olması lazım? Siz de insansınız. Siz de yaratılmışların en kutsalı olan insansınız. Biz de. Yani siz bu e, ülkede her bir şey olurken bizim gibi Anadolu'nun bağrından çıkmış, köyünden, kasabasından çıkmış, liyakatıyla bir şekilde buralara kadar tırmanmak için mücadele eden insanların önünü kesmek sizin ne kadar haddinize? Yani bunu anlamak o kadar zor ki. Anlamak zor, size anlatmak bin bir türlü zor zaten. Yani size şunu anlatamıyoruz. Biz bu ülkenin asli unsurlarıyız. Hiç farkımız yok. Hatta ve hatta sizden fazlalığımız var. Bunu unutmayın. Bizim, bizim sizden fazlalığımız sabrımız ve bu vatanı, bu milleti, dünya insanlığını, dünya insanlığına hizmet etmeyi seven bireyleriz. Bunu kabul edemiyorsanız lütfen e, bu e, Sindirememe, sindirememe hastalığınızı e, bir şekilde artık sindirim sisteminizdeki arıza yöntemlerini, arıza metotlarınızı lütfen gözden geçirip bununla ilgili tedavi görün. Ya da sizi e, kendi elinizle büyüttüğünüz o siyasal İslam e, tokatıyla siyasal İslamcılar bir güzel benzetecekler. Bunu unutmayın. O kadar iyi benzetecekler ki hakikaten feleğinizi şaşıracaksınız yani. Feleğinizi şaşıracaksınız. Bu, bu karanlık günleri ülkemizin sırtına, ülkemizin sokaklarına, ülkemizin geleceğine sizler bu karanlık günlerin, bu karanlık fikirleri, bu karanlık düşünceleri sizler ektiniz. Ve bunları sizler büyüttünüz. Bu içinizdeki sinsice yaptığınız ihaneti tarih hiçbir şekilde kabul etmeyecek. Şu an belediye başkanlarının tutuklanması, diğer gazetecilerin tutuklanması, gözaltına alınması, yani şimdi Fatih Altaylı bu ülkede çok efendi bir adam. Hiç kusursuz, her şeyiyle, liyakatıyla beraber atasından, dedesinden böyle müthiş başarılı bir adam. Buraları hak etmiş. Peki o Avrupa'daki, Amerika'daki sürgün gazeteciler, onlar ne yapmış? Onlar sizin iki bin on beş iki bin on altı sürecinde, on beş Temmuz öncesinde kapatmak istediğiniz gazetelere engellemeye çalışmış, direnmişler, hakkaniyetli olarak dik duruşlarını sürdürmüşler ve ülkeyi terk edip o dik duruşlarıyla beraber yurt dışında varlıklarını tekrar inşa etmişler. Paket dağıtmışlar. Öyle o e, paket dağıtmak işi öyle çok basit bir iş değil arkadaşlar. Gelip elin memleketinde sokak sokak paket dağıtarak, yani hatta ve hatta sizden çok daha iyi makam ve mevkilere gelebilecek olan insanların buralarda e, paket dağıtan e, ve e, her türlü işte çalışma e, özverisini gösteren bu insanları hiçbir şeye değişmem. Bunların dürüstlüğü, bunların haysiyeti, onuru sizin, bugün sosyal medyada görmüştüm. Adliyede vermiş olduğunuz o görüntüler. Evet, yani bunlar bir çırpı, bir mücadele mi? Bir mücadele. Ama bu mücadele daha öncesinde yapılırken, yani içeriye atılırken insanlar neredeydiniz? Yani hiç mi onurunuz, şerefiniz, haysiyetiniz, yani bunları ee, görmemezlikten gelip de şimdi bunları dilenmek sizi nasıl bir duruma düşürüyor? Hiç düşünüyor musunuz yani? Tarihin önünde bunların her biri kayda giriyor. Tarihin önünde nasıl yüzüne bakacaksınız bu insanların? Daha öncesinde birlikte yiyip içip oturduğunuz, kalktığınız insanların yüzüne nasıl bakacağınızı hiç düşündünüz mü? Ne yazık ki düşünmediniz. Çünkü düşünseniz bu hareketleri yapmazsınız. Bu çiğlikleri yapmazsınız. Onun için ee, bu bugün yaptığınız bu kahpelikler, bu ikiyüzlülük yarın suratınıza tokat gibi çarpılacak. Unutmayın. Onun için ee, bugün sergilediğiniz bu dik duruş göstergesi sözde size göre, bunu çok daha öncesinden göstermiş olsaydınız ülke bu duruma gelmez, bu yoksulluğu yaşamaz, bu kadar acı ve felaket, ızdırap ve e, yıkım yaşanmazdı. Bu kadar insan ailesinden, çocuklarından, sevdiklerinden ayrı kalmaz. E, dünyada binlerce insanın cezaevinde olduğu tek ülke konumunda, belki de e, en üst sıralarda ülke konumunda olmazdık. Onun için şu anda e, iktidarın sopasıyla e, sizin e, hani ne haliniz varsa görün, bu sizin meseleniz, bizim meseleniz değil, değil dediğiniz günlerde bu bizim meselemiz değil. Biz kendi hayatımıza bakıyoruz. Zaten bu süreç bir şekilde döndüğünde o eksik gedik olan ülkedeki güzel kılınması gereken, yapılması gereken her şeyi biz tekrar yapacağız. Bunu unutmayın. Hoşça kalın, muhabbette kalın.